Bakalım nasıl bir şarkıymış yani. Buralarda bir yerde olmaz. O neydi lan? Dur. Bir bunu dinleyelim mi arkadaşlar? Hadi dinleyelim.
Hadi, hadi, hadi. İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Galericiler, pirlambacılar. Benim kalbimde çok var acılar. Sarılar, vah sarışınlar. Benim ortamda kızlar hep tiki yüzdüm orada yamuş tipi ah. Bebeğim uyandığın gibi biraz tipi daylamış gibi. Ah sarılar, vah sarışınlar. Yat esmer kalk sarışınlar. Babayla zor yarışırlar. Hepsini kim var şu
Neyse arkadaşlar, bunu boş verelim. Şimdi şarkımıza geçelim biz. Lvbel C5 Demet Akalın biz. Bir de Blok 3 vardı aynen. Aynen. Arkadaşlar, bunları dinleyeceğiz.
İçimde bir his var. Sakın yine yalvarma. Bir çınlama kulağımda. Adım yine dudağında. Ben gibi seni bulamazsın. Yenilmem aşk oyununda. Yollarımız ayrıldı. Başkasının koynunda. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da.
Sarışın kızlar çok güzelsiniz. Önce sevdirir sonra gidersiniz. Lvbel C5 Demet Akalın, biz hepinizden daha çok giderliyiz. Oh, kalbimde hisler var. Beni bitirmek isteyen
Dur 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 dur.
piçler var. El sallıyorum yükseklerden. Siz bitersiniz, siz bitersiniz. Bodrum gümbet sağlam piyasa. Ayşe, Fatma, gurbetçi Dilara. Açtım Moet'i 70 tane. Yan locada kalmadı hiç fiyaka. Ay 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 ay, herkes nerede? Senin kalbin hep herkeslerde. Uğraşamam ben artık senle. İstiyordum ama artık gelme.
Ben gibi seni bulamazsın. Yenilmem aşk oyununda. Yollarımız ayrıldı. Başkasının Koynunda. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da. Beni unutma aşkım, beni unutma. Olmuyor bensizdim mi gece olunca? Beni unutma aşkım, beni unutma. Aşkımız bitti bu yaz hem de Bodrum'da. Ha, ha, beni unutma. Ha, ha, beni unutma. Ha, ha, beni unutma. Ha, ha, hem de Bodrum'da.
Yükseklerde, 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 Label C5 yükseklerde, yükseklerde. Yükseklerde, yükseklerde, Label C5 yükseklerde, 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 Demet Akalın, yükseklerde.
Çok güzel olmuş şarkı ama Lvbel C5 <laughs> Lvbel C5'in şu duruşa bakın arkadaşlar, bak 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 bak, aslan be. Şimdi Motive Uzi. Neredesin kanka?
Neredesin Pango?
Üzgünüm üzgünüm, cidden üzdüm mü tükülüm. Birden uyandım mutluyum, senden bunaldım haklıyım. Susar mıyım? Tek kural güvendik sulardayım. Hiç çıkarma git kuşkular büyük, hiç güvenmedik omuzlarda yük hep frenle girdi hala. Ya istersen yol gösteririm, kaybol. Israr yok, gelenek değilsin, rahat ol. Zaten topladım geleceğimi zar zor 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 zor. Başına gelenleri artık bizden sor. Tuttum hep kendimi boşa, uyuzum inan geldiğim yaşa. Yaşıtlarım tiki yaşantımız solo yaşadığım sarayda paşa. Konuş aşağı.
O neydi lan? Dur dur.
Aşağı artık tanıyorum seni fazla. Özgür hislerin tadı başka. Bu yüzden koptum senden, çok pardon. Gezip
Dur dur, o tabela.
Yolladım geleceğimi zar zor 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 zor. Başına gelenleri artık bizden sor. Tuttum hep kendimi boşa. Uyuzum inan geldim yaşa. Yaşıtlarım tiki yaşantımız solo yaşadığım sarayda paşa.
Arkadaşlar dur.
Dur lan. Arkadaşlar, bu sayılar bana bir şey hatırlattı. Başta Ati 242'nin şeyi var. Kesin bu gönderme arkadaşlar. Ati 242 baştaki. Ati 242. Orada şuradaki 3 bloku için şu 04'te Ebo'ya ait kesin. Ebo çünkü oralı olduğu için gönderme bu kesin. Gönderme arkadaşlar, kesin gönderme. Ati 2 4 2 blok 3 ve Ebo'ya gönderme kesin arkadaşlar. Yani böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Gönderme bu, gönderme.
Konuş aşağı aşağı, artık tanıyorum seni fazla. Özgür hislerin tadı başka. Bu yüzden koptum senden, çok pardon.
Gezip gördüm kızım var. Şari yetiş hızıma. Uyan kan uykusundan. Sadece yarınları düşle. Buna yok ki bulan mana. Rahat ol, buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla. Kabul et, kabul et, kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla. Cat, kedi, pussy beni kesmedi. S, S, esmer blackberry. Testim sensin, hayat beni kesmedi. 5 gram yersin, baban seni beslesin. Hes kolu telsiz, alışveriş çok yeni, benim üstüm başım pahalı. Geceleri olunca hep elim kolum bağlı. Yatış sakin ghetto etkiledi beni ve dağıtıyor odamı. Sağ sola dağıt o cebindeki papağanı. Konuşma carpe diem, yaşayalım anı. Etkiledi bak adımın yanındaki tik. Restoranda bıraktım yüklü tip. Yaptım kalktım bağladım o ipa. Harca baka kalmasın nakit laka. Hay seni isterim ısrarla, ısrarla. Bozmadım hiç bak, mentalitem sağlam. Gezip gördüm kızım var. Şari yetiş hızıma. Uyan kan uykusundan. Sadece yarınları düşle. Buna yok ki bulan mana. Rahat ol, buldum çoktan, ben de yürek sağlam. Seni isterim ısrarla. Kabul et, kabul et, kendine bir serseri ısmarla. Kendine bir serseri ısmarla.
Neredesin Kongo? Çok güzeldi. Ama orada gönderme vardı. E biz bunu dinledik, doğru. Yani ezan burada hoş olmamış Blok 3 abi.
Diyorum ben asla. Kusura bakma.
Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söyleyemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim ama söylemiyorum. Her detayın aklımda, unutmam asla. Çok içtim, önümü göremiyorum. Biz de aynı, her şey öyle bıraktığın gibi. Evet, hala düzeltmedim uyku düzenimi. Ne arayan var ne soran var senden sonra beni. Galiba bilememişim senin kıymetini. Ama Allah var, seni çok özledim. Daha dur anlatma, doluyor göz.
Bunu bu kadar dinlememiz yeter arkadaşlar. Şimdi ondan sonraki şarkıya geçeceğiz.
Hala rahat.
Ecelim.
Bu çıkacak mı?
Yankılar var. Seni alınmadı bir
Yepyeni bir video hoş geldin.
Ay.
Unutma olmuyor. Olmuyor bensizdim mi gece olur.
Senden geçemiyorum ben hala. Kusura bakma. Özledim.
Dönmüş devran, yazılmış ferman. Senle artık yok. Buna yok ki bulan mana. Rahat ol, buldum çoktan ben de yürek sağ.
Dönmüş devran.
Oğlum göndermeler de ne kadar zor ya. Ben de mi gönderme yapsam? Bitirmek isteyen piçler var. El sallıyorum yükseklerden, siz bitersiniz, siz bitersiniz. Ya arkadaşlar şu şarkıyı da bulsam bir. Yeni çıkanların hepsini buluyorum da.
Haydi, haydi.
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Her zamanki gibi bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Ve bay bay.